Okey tamam, başka da bir şeyimiz yok. O zaman
Canım hanım.
O zaman sekesi korona olacak.
Canım hanım.
Öyle güzel bir tarif ki böyle ufak ufak dürümcükler olacak. Tavuklusunu yapacağım ben. Çıtır çıtır olacak. İnanılmaz da lezzetli bir tarif.
Oğlum şakasız 2,5 sene geçti hala korona olmadım lan.
Başta malzemeleri gösteriyorum.
100.000 kişi gelse Türklere bunu 3000 liradan adam başı satsak,
Onlara 3000 dolardan satsak.
Yabancılara 3000 dolardan satsak.
Dolar düşüyor.
100.000 kişiye 500 tane güvenlik alsak, güvenliklere bunun %3-4'ünü ayırsak.
Ya mal herif takı tokacı hesabı yapıyor. Çakal bak şimdi yabancılar... He, bak 300 euro senin ve 3000 eşit değil mi?
Yok, biz onlara da 3000'den satıyoruz. O kendi paralarıyla 3000'den.
3000 euro mu?
100 lira güvenliğe versin.
İyi para. İyi para. İyi para.
Güzel güzel. Kur düşer o zaman.
Yapılışına geçiyoruz. Tüm malzemelerimi ayarladım. Başta sos yapmakla başlıyoruz arkadaşlar işe.
Şöyle 4 adet yumuşacık görüyorsunuz elim içeriye.
Avokado seven var mı bu chatte?
Hiç yemedim ki ya.
Hiç yemedim.
Bu chatte avokado seven var mı? Bu avokadonun ne tadı var ne tuzu var. Bunu nasıl yiyorsunuz?
Yağlı bir şey.
Sen yedin mi hiç avokado?
Kanka ben bir kere denedim Efes. Yalan olmasın.
Tuzlu yarakla mı yedin?
Ne tadı var ne tuzu var. Bomboş bir şey kanka. Bomboş bir şey. Bomboş.
Avokadom var. Bunlar ne yapıyoruz?
Avokado yiyen
Kendi içerisinden bir çıkaralım. Şöyle bir çeviriyorum. Çekirdeğinden nasıl kurtulursun? Şöyle çıkarabilirsin rahatlıkla. Bunu pijamasından nasıl kurtulacaksın? Şu kenarlarını var ya. Şöyle dibine dibine giriyorsun. Tüm çevresine şöyle bir gezintiye çıkarıyorsun. Ardından şöyle.
Abi tuz ve limonla yiyorsun. Ya onu avokadoya sıkacağına git onu biraya sık, tuz ve limonu. Tertemiz Meksika birası içersin amına koyayım.
Dibine doğru öyle. Son bir darbeyi vurduktan sonra
en azından içtiğin şeyden de bir zevk alırsın yani.
Rahatlıkla şöyle çıkarabilirsin. Biliyor musun? Aynen bu şekilde. Hepsini bu şekilde
Jirox, ben senin de şu aralar bir Playboy havası seziyorum.
Bunları bir robot.
Haram mı?
Golfe falan gidebilecek gibisin.
Bu aralar
haram mı? Amına koyayım, burada her türlü ödülü izlersiniz. Burada her türlü ödüle drop yazarsınız. Burada Burada küfür edersiniz.
öngörü basarsınız.
Öngörü basarsınız. Ben burada bir tane bira içtiniz diye haram mı oluyor yani?
Haram. Domuz eti de haram. Haram.
Haram bura.
Peki abi.
Robotun içerisine şöyle aktarıyorum. Şöyle bir de ekşi kremam var arkadaşlar. Ekşi kremadan da kullanacağım bunun içerisine.
Peki abi. Peki abi.
Sosun kıvamını, lezzetini inanılmaz güzel yapacağım. Bir su bardağı ekşi krema ekliyorum. Böyle bir adet tatlı şirin limonum var. Lime aslında arkadaşlar.
Oy, Lime.
Bunu ikiye bölüyorum. Lime'ı da aynı şekilde robotun içerisine sıkacağım. Şöyle aparatın içerisine ekliyorum ve içerisine sıkıyorum. Mis gibi kokuyor bir de. Ya bunun lezzeti var ya, inanılmaz güzel. Ben çok seviyorum lime'ı arkadaşlar. Şimdi de kişnişler devreye girecek. Kişniş sevmiyorsan onun yerine maydanoz da kullanabilirsin. Bu maydanoz gibi.
Oğlum bu maydanoz değil mi zaten?
Maydanoz.
Maydanoz.
Kişniş diyor. Kandırmışlar oğlum Eser abi. Kişniş diye maydanoz vermişler.
Ama bunun aroması inanılmaz güzel bence. Çok da yakışıyor bu sosa. Kişnişimiz tamam.
Valla kişnişle maydanoz aynı şey.
Bunları toparlıyorum. Doğradığımız kişnişleri de bunun içerisine aktarıyoruz. Bunun içerisine bir çay kaşığı bir tatlı kaşığı tuz, Az kalsın sarımsağı unutuyorduk.
Eşkışkan. Tadı meşhur.
Bir diş sarımsağı şöyle bir ezelim başta.
Evet, maydanoz iyiymiş.
Şöyle çıkarıyorum kabuğunu. 4 parçaya bölmeniz yeterli olacaktır. Bu kadar yeterli. Nuto robotumu aldım. Son olarak da bunun içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu çekebiliriz artık. Ve canavarı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, içerisine çeyrek çay bardağı su ekledim.
Sen abi ne yapıyor? Salata mı yapıyor?
Çeyrek çay bardağı su ekledim. Daha duydum bilmiyorum ama.
Hayır.
Nedeni de çok
Ne yapıyor?
Kafaya Kafaya takocağınız bir tarif.
Smoothie.
Kafaya
Taco. Kafaya taco. Taco. Anladın mı? Taco. Taco yapıyor. Taco. Mizah şöleni.
katı oldu.
Eser abim yapıyor oğlum bu işi.
Onun için şu an kıvamı çok güzel. Tam istediğim gibi. Buna bakın. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. İstediğim kıvama geldi.
Yaptın yine günlük rutin şakanı.
İpeksi bir dokusu oldu.
Aynen öyle.
Tam sos kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Sos kapları var ya arkadaşlar, onlara ekleyeceğim.
Canım anam.
Şöyle kıvamını anlayabilmeniz için. Görüyor musunuz? Tam böyle o mayonez, ketçap kıvamlar oluyor ya, onun gibi oldu aynı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şimdi birkaç peynir rendeleyeceğiz. Böyle elimde kaşarım var.
Fıstıklı dondurma gibi oldu lan.
Kaşarı iyice bir rendeleyelim. Kaşarı rendeledik.
Oy, Efes'i şöyle bir rendele.
Şimdi arkadaşı olan cheddar'da sıra. Cheddar'da hemen yan
Ya.
Volt giriyor devreye şimdi.
tarafına şöyle iyice bir rendeliyoruz bunu da.
Yo Volt'a <laughs> neyse.
Cheddar da tamam, bunları kenara alırken biz de turşu ve domatesleri doğramaya geçiyoruz. Evet, turşularımı çıkardım. Başta bunu ikiye bölüyorum.
Aa, Ali'ler geldi.
İkiye böldükten sonra şöyle kesmek gerekiyor.
Böyle ofansif şakalar yapmayalım lütfen.
Ali'yi de şöyle.
Turşuları bu şekilde doğruyorum. Turşularım hazır. Bunların hepsini kestim.
Ha.
Şöyle toparladım. Bir karıştırma kabına aldım. Bir kenara alıyorum bunu. Şimdi domatesde sıra. Domatesimi de küp küp doğrayacağım. Başta şöyle kesiyorum.
Ayberk.
O sap kısmını kenara aldım.
Ha. Ne geldi lan bende?
Bunları bir ufalayalım başta. Ardından ne yaparsın?
Ya
Bir tanesini alırsın, ikiye bölersin kendi içerisinde ve ne
Domates Ayberk.
Ama köy domatesi böyle büyük amına koyayım.
yaparsın? Kesmeye devam edersin.
Oğlum Eser abinin bıçağı neymiş lan öyle?
Bu şekilde hepsini küp küp doğruyorum.
Oğlum çok fena.
Pembe domates pembe.
Baksana özel bıçak abi de.
Domatesler de tamam. Bunları da toparlıyoruz. Karıştırma kabına alıyoruz.
12 dakika diğer ya.
Domatesler de tamam. Şimdi tavuklarıma geçiyorum. Şimdi 4 parça tavuğum var.
Bıçağın üstünde kafalar mı yazıyor lan?
Tavuğun neresini kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Hangi lezzeti seviyorsan tavukta, hangi parçayı seviyorsan onu kullanırsın. Ben bu 4 adet
Git çatla dinle. Git çatla ne ya?
Ece Nonay'ın yeni şarkısı.
Ece'nin yeni
Ece Ronay.
<laughs> Siktir harbi mi diyorsun?
şarkı.
Evet.
Mbappe'ye benziyor bir tane.
Evet. Mbappe dedi kız kappe.
Oğlum 1 dakika 40 saniye.
Evet.
Ha bir dinle kanka şarkıyı, sonra bir tane daha şarkı açacağım sana.
Evet.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun.
Bu bizi sıkıntıya sokmazsın lan.
Hayaldi yaşadık yedik vurgun.
Hayır kızım ya, bu o şarkı değil.
He tamam. Git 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 çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata.
Mbappe.
Rıtata. Git Oturduk bak biz tahta.
Bir dakika. Ben bu şarkıyı böyle izlemek istemiyorum.
Mbappe gibi Mbappe.
Mbappe.
Oğlum bir anda amcanın orada ne işi var?
Bir an mı?
Parmaktan sonra.
Oğlum o parmaktan sonra.
Amına koydum Mehmet Ali Erbil amına koydum.
Mehmet Ali Birand haber sunucusu.
Şey.
Neydi lan onun?
Karaman kaç.
Anısı var ya.
Karaman burada lan harbiden.
Ah be abi Karaman, ah lan.
Of of.
Karaman'ıma nasıl koydunuz lan?
Yapıyorum işi her gün inatla, inadım inat kızım uzatma. O minik beyninle bana dil uzatma. Kendime münasırım senin için kızım, bozamam hiç şahsımı. Bence poşet olmuş, kapat şimdi ağzını. Bu ülkede yoktu ikon, bu konuda lazımım lazımım. Git çatla, oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibiyim, git çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Git çatla, git çatla. Oturduk biz o tahta. Of çatla.
Helal olsun.
Oturduk.
Helal olsun.
Çağrı'nın yeni şarkısı bayağı iyiymiş.
Çağrı'nın yeni şarkısı güzel olmuş abi.
Evet, güzel olmuş.
Çağrı'nın yeni şarkısı güzel olmuş. Bakalım. İnşallah Ece Ronay şarkı çıkartmaya devam eder de Çağrı'nın güzel <laughs> sesini duymaya devam eder.
Biz yapana kadar en iyisi.
Ece Ronay storylere dikkat edin bugün. Jrox'a sallayacak.
Tamam ki.
Tavuğu karıştırma kabına alıyorum. Bunları biraz lezzetlendirmek istiyorum. Bir çay kaşığı tuzundan ekliyorum. Yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı soğan tozu, yarım çay kaşığı sarımsak tozu, bir çay kaşığı toz biber, 3 yemek kaşığı kadar da soya sosu ekliyorum. Ve tüm malzemeler iç içe girsin diye malzemeleri her
Biri şey yazıyor ya. Sallarsa sallarız bro.
Chat'te hazır bekliyor ama.
Sallarsa sallarız bro. Biz de boş değiliz yani.
tarafa yediriyorum. Tüm malzemeler her tarafa eşit bir şekilde yayıldığına, yani homojen kıvama geldiği zaman duracağım arkadaşlar. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunları pişirmeye geçebiliriz artık.
Helal.
Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun bir parça ısınmasını bekliyorum. Tabi unuttuğumuz bir şey var. Şöyle üzerine silme olacak şekilde sıvı yağ gezdiriyorum.
Vay, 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 vay.
Evet, şöyle bir kontrol ediyoruz. Evet, yeterince kızmış. Tavuklarımı artık tavama ekleyebilirim. Mis gibi kokular yükselecek birazdan buraya. Evet, olay işte budur. Bunları arkalı önlü iyice pişiriyorum.
Olay işte budur.
Şimdi bunlar pişene kadar unuttuğumuz bir malzeme vardı arkadaşlar. Marul. Marulu doğramaya geçiyorum ben de. Şöyle 3 yaprak marulum var. Şöyle tutarsın, bitiştirirsin ve bunları ince ince doğrarsın. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Marulu bu şekilde doğruyorum. Boylu boyunca kestim. Biraz da ufalayalım onları. Olay işte budur. Bunları da toplayıp bir kenara alıyorum. Tavuklarımı tekrardan kontrol edeyim. Evet, tavukları bir şöyle bir kontrol edelim. Çok güzel de karamelize olmuşlar. Şuna bakın, mis gibi olmuşlar.
Sarar.
Diğer taraflarını da aynı şekilde pişireceğim. Evet, bunlar tatlı tatlı pişerken biz de ufak bir karışım
Lan oğlum o kızın TikTok'ta mavi tiki bile yok.
Mis gibi.
Neredeyse 3 yıldır video atıyor. Senin daha <laughs> gelir gelmez mavi tiki.
Ha, kavga başlıyor hadi bakayım.
Oğlum ama bir şey diyeceğim.
Yapma yapma.
Ben bir şey diyeceğim. Ben TikTok'ta nasıl <laughs> mavi tik aldım onu da anlamadım ki. Al, bak kanka bir şunu bir kes la. Şunu şu profili bir kes ama.
Postu bile yok.
Bu ne amına koyayım 330. Oğlum biz de değerlendirdik şarkı falan çıkaralım bari amına koyayım.
Oğlum bak bir tane değil, bir tane yok ya, bir tane yok ya.
Çılgın dondurmacının bile yok.
Bir de sıfır yani, anladın mı?
Adamın 13 milyon abonesi var. Takipçisi var.
<laughs> Apa
daha hazırlayacağım. Onu neden hazırladığımı birazdan söyleyeceğim size.
Jrokez başlat hala geç değil.
Bir karıştırma kabının içerisine
Ne kanka?
Çekek oğlum TikTok bizim ne eksiğimiz var?
Ya yok oğlum yani. <laughs>
böyle ortalama bir avuç olacak şekilde un ekliyorum. Şimdi bunun içerisine yavaş yavaş su ekliyorum ve karıştırıyorum.
Yayın kliplerini atalım buraya.
Ne kadar eklediğimi en son
Bak gel çok
Sarar.
söyleyeceğim tabii.
çok mantıklı konuşuyorum.
Şöyle. Belki daha isteyecektir benden.
Konuşma.
Evet, bu kadar ekledim ve bunu iyice bir karıştıralım. Tek parça haline gelsin, bir homojen kıvama gelsin. Daha sonra duracağım zaten.
Homojen kıva değişik bir şey oldu lan bu.
Kıvamı cıvık oldu. Bir parça daha un ekliyorum buna. Suyu kontrollü koymalıymışız. Sıkıntı yok. Kıvamı krema kıvamında olması
Değişik bir
O şaka
gerekiyor ve karıştırmaya
şey oldu bu ya.
o şakayı yapmayacağım yok.
devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, istediğim olay tam da bu.
Yok yapmayacağım.
Biliyor musunuz? Mis gibi oldu kıvamı. Tam istediğim kıvamda. Bu da kenarda beklesin beni. Şimdi tavuklarımı kontrol ediyorum. Evet, tavuklarımız arkalı önlü iyice
Ananı sikeyim, benim niye midem bulandı?
<laughs>
Hey!
Oğlum ne güzel işte lan.
Onu yerim yer.
Oğlum o un karışımında böyle bir değişik oldum ya.
piştiler. Bunları bir kabın içerisine alıyorum.
Yes yes man.
Birazdan doğramaya geçeceğim bunları. Lokum gibi oldular ya. Mis gibi de kokusu çıktı.
İsyan sıvı oldu bu.
Şimdi bunları doğramaya geçebiliriz.
Ha, duvar sıvısı.
Oğlum tavuk çok güzel gözüküyor da o şeyde un şeyinde midem bulandı. Anlamadım. Bir anda midem kalktı yani.
Senin beyaz peyniri zaafın olabilir.
Neye kalktı onu da anlamadım.
Demek anısı varsa demek ki unundan.
Böyle bir tanesini alıyorum. Daha böyle ateş gibi. Şöyle tutuyorum. Lokum gibi dağılıyor.
Ama keşke onu söylemeyeydin ya.
Kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Şuna bakın, mis gibiler.
Anısı mı?
Biraz daha ufalayacağız bunu tabii.
Anısından anısından.
Şöyle kendi içerisinde küp küp
Anasından oğlum o.
Anı anı ana değil.
hale getiriyorum. Ve tüm tavukları bu şekilde kesiyorum. Hepsini ufak parçalara ayırdım. Şimdi bunları kenara alacağım, artık ekmekleme zamanı.
Oy sarar.
Ve elimde şöyle bir tortilla ekmeği var arkadaşlar.
Neye kalkıyor? Neye kalkıyor?
Bunu bir 15-20 saniye ısıttım ki rahat bir şekilde
Kokoreç oldu lan.
Abi amına kokoreç oldu lan.
büklüm halinde arkadaşlar. Yoksa kırılabilir.
Harbiden ha.
Bu önemli püf noktalarından bir tanesi. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne kadar narin bir dürüm.
Şöyle yapmış olduğumuz tavuktan bir
Aa evet. Şeyi hatırladınız mı? Nişasta su karışımı.
Evet, sertleşiyor.
Bu maç
Vurunca sertleşiyor falan böyle.
Evet. İçtiniz mi hiç nişasta su karışımı?
Yok içmedim ama ne olduğunu biliyorum işte.
Onu nasıl içebilirsin ama?
Ondan kanka, ondan. Kesin ondan bak.
parça alıyorum.
Kesin ondan.
Ay, aklıma şey geldi, bu beyaz antibiyotik vardı ya Jirox, kırlatarak
Bunun arasına şöyle gelişigüzel aktarıyorum. Çok fazla da abartmamak
Evet evet kanka bak diyorum ya, o yüzden.
atıyordun içine. Ananı sikeyim. <laughs>
gerekiyor. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum.
Ay, iğrenç amına kodum.
Şimdi de azar azar peynir eklemesi yapacağım.
Niye içtin onu? Annem verdi, içtim amına koyayım. Ne, annemi mi sorgulayacağım?
Bir parça cheddar şöyle.
O bir boka da yaramıyor de.
şey diyeceğim, suyunu karıştırınca şey oluyor Jirox, biliyor musun?
Çok az da kaşar peynirimden ekliyorum.
Bulamaç tatlısı oluyor.
Kenarlara gelmemesine özen gösterin.
Tabi.
Şimdi bu pişerken açılmasın diye ne yapacağız?
Tabi.
Şu uç kısmına yapmış olduğumuz karışım vardı ya. Şöyle bir ekleme yapıyoruz.
Ana oğlum, ana ana.
Birazdan göreceksiniz. Ve bunu tutuyorum.
Ana.
Şöyle suluca katlıyorum.
Ha, karışım geldi.
Anadır o, ana.
Aynen bu şekilde. Olay işte budur. Evet, bunu rulo haline getirdik. Görüyor musunuz?
Orada doğal bir facia oluştu lan.
Çekince gelmiyor. Tabii çıkabilirdi aslında ama bu yağla buluştuğu zaman
Canım anam.
Bu taco biraz küçük mü oldu acaba?
direkt ne yapacaktır? Ekmeğe kenetlenecektir.
He, o beyaz şeyi yapıştırmak için mi kullandın?
Bunu kenara alıyorum. Bir tane daha yapıyorum bundan. Bir tane daha göstereyim.
Tutkal.
Tutkal.
Ekmeğimi açtım. Bir parça tavuktan ekledim.
Lan başka ne işe yarayabilir? Azıcık bir şey döktüm.
Çok az cheddar, çok az da kaşar peynirimden ekliyorum. Kısmına
Bir de bu takoda ziyade
Olay işte.
yapıştırmak için şöyle
dürüm oldu.
Tutkal değil oğlum, tutkal değil amına koyayım ya.
yapmış olduğumuz karışımdan ekliyoruz ve şimdi artık şöyle kendi içinde katlayabiliriz. Şöyle çevirip rulo haline getiriyoruz. Olay işte budur ve hepsini bunlar gibi yapıyoruz.
Allah Allah ya.
Evet, 5 tanesini şimdilik yaptım.
Allah Allah.
Şimdi bunları pişirmeye geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum.
Oğlum ben dürümden
Hocam.
Tencereyi ocağa ekliyorum.
30 tane yerim
Hocam.
İçerisine yağını ekliyorum.
ben dürümden.
Jirox o 5 tanesini aynı anda ağzına sokabilir misin?
Çok fazla abartmayacağız arkadaşlar burada. Şöyle yapmış
Ben sokarım.
Hayır sokmam. Neden sokayım 5 tanesini aynı anda ağzıma ya?
Aklıma ben mumbar yiyordum. 5-6 tanesini ağzıma sıkıp fotoğraf at.
Aklıma geliyor.
olduğumuz dürümcüklerin yarısına gelecek kadar şöyle yağımı da ekledim.
Hayır canım.
Yağımız da ufaktan ufaktan kızdı. Şöyle bir deneyebiliriz.
Az yağda kızartıyoruz.
Şöyle bir batırıp
Dürümcükleri.
Az oldu o ya bu arada.
bekleyelim. Köpürme var ve artık ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve tüm yapmış olduklarımızı şu şekilde ekliyoruz.
Atma Ramican, atma.
Yani sabırsızlıkla da bekleyeceğiz artık. Gerçekten heyecanlıyım.
Aa, sigara böyle olacak bunlar.
Çok güzel bir tarif bence bu. Bunu bu şekilde bırakmayacağız. Ara ara ne yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle çevireceksiniz.
Tabi. Tabi.
Hepsini ters düz
Tabi.
Acıktım amına koyayım.
ediyorum. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş kıvamını alıyor zaten.
Benim hiç canım çekmedi lan bunu bu arada.
Rengi değişmeye başladı. Etrafı çıtır çıtır olduğu zaman duracağız artık, kaldıracağız.
Ya benim de çekmedi de karnım acıktı, anladın mı? Yiyecek bir şeyler var ya.
Evet arkadaşlar, etrafı çıtır çıtır oldu.
O yüzden.
Şöyle fazla yağını süzüyorum. Bir peçetenin üzerine şöyle aktarıyorum. Hepsini tek tek çıkaracağım.
Çıtır çıtır.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldular. Şimdi bunları bir tabaklayalım hızlıca. Şimdi bunların üzerine ne yapacağız arkadaşlar?
Yenmez bu ya.
Malzemeyle süsleyeceğiz. Şöyle sıcağı sıcağına ne yapıyoruz?
Evet ya.
Sıcağı sıcağı.
Başta ufaktan bir cheddar yediriyoruz bunun üzerine.
Oğlum bu mide yakar la.
Şöyle biraz da kaşar peynirinden gezdiriyoruz. Sulu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle onu da gezdirdik. Bunun sıcağını yiyince bir parça eriyecektir. Ya da istersen mikrodalgaya atarsın, bir parça eritirsin onu.
Bu Meksika takosu mu hocam?
Ben dayanamadım, bir 20 saniye mikrodalgada çevirdim.
O Adana takosu gibi oldu ya.
Bir parça eridiler. Şimdi ne giriyor devreye? Şöyle marulumdan şöyle üzerine çok az
Ya bu yanlış mı, ben yanlış mı biliyorum?
Baba ne yapıyorsun ya?
gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Çok az domates şöyle da gezdirelim.
Çok yağdan dolayı kızarmış. Aşırı çok yağlı olduğu için kızarmış.
Ne kadar istersen o kadar ekleyebilirsin. Biraz da Turşumdan gezdiriyorum.
Ben bunu nasıl yiyeceğini merak ediyorum.
Küp küp doğramış olduğum. Ben de hazırlamış olduğum şöyle mayonezli sosumdan gezdiriyorum. Yine aynı şekilde en önemli nokta bence bu.
Yok, bu hafta menüye puanım 5 falan kanka.
Şöyle avokadodan da gezdirdi ve olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın ya.
Güzel gözüküyor.
10 numara 5 yıldız oldu.
Vallahi güzel gözüküyor.
Yanına da 2 adet sosundan aldım. Şimdi de ufak bir içecek alacağım yanına.
Ben de repli var ya.
Böyle bardağın içerisine
Beyler ananı ya gördük ya, gördük ya.
Anladım.
Of ya.
Ya Jirox.
Ya kanka durduramadım, direkt koydu ama bu sefer ya.
Bir daha bir daha baştan hiç görmemişiz gibi hadi.
Görmemiş ya aynen.
Tamam görmemişiz gibi yapıyorum.
Sıfırla.
da 2 adet sosundan aldım.
Hani buzluktan çıkarma bardak yok.
Şimdi de ufak bir içecek alacağım yanına. Böyle
Ne koyar?
Sarı kola.
Siyah.
Ben net ayran diyorum.
Olabilir.
Ben net ayran diyorum oğlum.
Beyaz kola.
Olabilir.
Hadi bakalım.
bardağın içerisine sarı kolamdan ekliyorum.
Ah be!
Şöyle
Allah.
Ah be! Ulan sarı kola diyenler kazandı.
çok güzel yakışacaktı. Bunu da arkadaşların arasına şöyle bir alalım.
Portakal suyu lan bu.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Mandalina olabilir.
Tadım yapacağım bakalım nasıl olmuş.
Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum. Oo, şuna bakın nasıl da siniyor, görüyor musun? Mis gibi ya. Çok güzel. Şöyle tutuyorum.
Üf, görünüş ama var ya.
Tadına bakıyorum.
Yok kanka değil ya.
Güzel lan, güzel olmuş bu arada. Sesinden anlarım ben.
Güzel görünüş güzel.
Yersin ya yersin.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Sesinden anlarım ben, Efes güzel olmuş.
Yeni
İçine domates düşmeseymiş iyiymiş.
Bak sen şu işe. Domatesi aldı yedi mi? Evet, domates sostan aldı yedi ha.
<laughs>
Oğlum
Onu ayarladım ben
Afiyet.
Bu arada
arkadaşlar.
Eser abi niye cacığa batırıyor takoyu lan?
Şuna bak.
Cacık değil oğlum o, yoğurt sos ya.
Ya cacık ne ya?
İnanılmaz bir şey olmuş bu ya.
Cacığa niye batırıyor diye.
Bunu etle de yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz.
bunun da yanına cacık gider ha.
Afiyet.
Caciki.
Cacık.
Yoksa hadi yemek ısmarlıyormuşsun.
Ya büyük keyif bu ya.
Kim?
Sen.
Sen.
Yeah.
Gerçekten şaşırtır seni.
Önce yayın sonra Nusret.
Önce yayın sonra F1.
O kadar lezzetli ki.
Bak işte.
Daha hani GTA'ydı lan?
Çıtır çıtır görüyorsunuz sünmesini de.
Çatlar çatlar.
Mis gibi olmuş. Tam benim tarzım.
Oh.
Of. Of.
O yapmış olduğum
Şunun tadını bilenler.
Ya adamın çete girişe bak. Sea lan kahpe. <laughs> Yani
Alma bana bırak, bana bırak.
avokado sos da inanılmaz güzel olmuş.
çete girişi bir kes amına koyayım elemanın ya.
Wasabi mi lan o Jirox?
Yok lan o avokadolu sos galiba.
Bilmem.
Aa.
Oğlum bunlar ne garip garip soslar lan.
Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin.
Güzel olmuş. Güzel olmuş hocam.
Bu da ayrı bir sanat işi ya.
Eser abi tamam, afiyet olsun abi ya sana. Eyvallah. Vallahi.
Mesela bir gün bana da yap lan.
Abi gidek mi?
Alo. Alo.
Eyvallah.
Abi.
O zaman hemen bir 30 saniye Reddit.
Alo.
F5 dedim.
30 saniye.
Alo.
Orta son video bak. Abi çok video bakmayacağım. İki video kaldı zaten.